Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynayacağız. Bir girmiştim. İstiyorsanız bir daha gireyim. Yorumlarda belirtirsiniz. Arena eğitime gireceğim. Bunun modlarım da böyle. S büyük harfle S G, küçük harfle de Ahmet yazdığınızda benim ismim çıkar. İlk o çıkanı tıklayacaksınız. Sonra bana arkadaşlık isteği atıp istiyorsanız ben de V S atabilirsiniz. O da kartınız varsa veya bana sorarsınız. Ben de o da kart varsa. Her zaman oynayabilirim sizinle. Lan. Arkadaşlar biraz önce sesim gelmiyor olabilir. Çünkü şey yaptım. Ne derler? Oha, her yerden çıkıyorlar. Bir yer gelmiyorlar ki, tek her yer. Oradan birisi sıkıyor, oradan birisi sıkıyor. Ben ne yapabilirim ki? S on iki K'yı alayım ben. İşiniz bitti oğlum sizin. Buraya kadarmış hayatınız. Elimde S on iki K var. İki yerden gelmeyin ama bak. Hadi alırsın, helal. Oha ya. Neden hep arkadan geliyorlar?
Bir tek yerden gelseniz. Rica etsem tek yerden gelebilir misiniz? Dur ben buraya S on iki S on iki S on iki S on iki K ile girerim. Girerim abi. Bak birisi burada. Oha, kill çaldı bizim şey var. Maskaradan güzelmiş abi. Kill çaldılar ya. Lan bizim adam ölmüş müydü? Ben orada kırk sekiz, otuz sekiz gördüm. Ama hepiniz botsunuz. Bu bot, bu bot. Tabii herkes bot çıktı.
Şimdi bir yıllık atı. Bay bay arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.